Yayınları Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Bu videoda iki bin on iki Ö M S S'nin yapıldığı yıldan iki bin yirmi dört en son E K P S S'nin yapıldığı yıla kadar ki tüm orijinal sınav soru ve cevaplarını Kocakafa E K P S kurs ve yayınlarının uzman öğretmenleri tarafından özenle hazırlanmış çıkmış sınav soruları ve çözümleri kitapçığını anlatacağım. Kitaplı, kitapçığımızda bu elimdeki örneklerde de önceki yıl, geçen sene çıkartmış olduğumuz dörtlü setimiz. Yalnız bu setlerde iki bin on dört, iki bin on altı, iki bin on sekiz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki sınavlarımız vardı. Biz bunlara bu yıl iki bin on ikiyi ve iki bin yirmi dördü de ekleyip dört farklı seviyede zihinsel setimiz, genel görme işitme lise ve genel gö-, işitme lise setimiz, genel görme işitme ön lisans ve işitme ön lisans setimiz, genel görme işitme lisans ve işitme lisans setimiz olarak dört farklı kitapçıkta yedi yıl on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört ve dört farklı sınav kategorisinde yeni kitaplarımız şu anda dizgi aşamasında. Biz bu kitapların satışlarına sizlerle ulaşmasını yirmi Ağustos iki bin yirmi dört yirmi beş tarihinde planlıyoruz. Yani yirmi Ağustos iki bin yirmi beş tarihinden itibaren bu kitaplarımız hem WhatsApp hattımızdan hem, e, internet hattımızdan hem Trendyol'da hem Hepsiburada da satışlara sunulacaktır. Bu sınavların en önemli özelliği orijinal sınav soruları ve tüm sınav soruları eksiksiz olarak bu kitaplarda bulunacaktır. Ağustos iki bin yirmi beşte bu kitapları biz bin iki yüz elli liralık satış bedeliyle satışa sunacağız. Biz her yeni kitabımızda tüm adaylara yaptığımız olduğumuz gibi önceden ödemeni yap, uygun kitap al kampanyasıyla bu setlerimizi şu anda kayıt yaptırırsanız, yalnız tekrar söylüyorum, ilk gönderimler Ağustos iki bin yirmi beşte olacak.
yedi yüz elli lira gibi bir ücretle sizlere yirmi Ağustos'tan itibaren kitaplarımızı göndereceğiz. Tekrar söylüyorum, kitapların içerisinde o bölüme ait dört orijinal sınav. Mesela şu kitap genel görme işitme lise. İçerisinde lisenin tüm sınav soruları, ön lisansın tüm sınav soruları, işitme lisenin tüm sınav soruları, işitme ön lisansın tüm sınav soruları olacak. yedi sınav, yedi yıl, dört farklı sınav, orijinal yirmi sekiz tane sınavla E K P S S iki bin yirmi altıda karşılaşabileceğiniz tüm sınav sorularını bu kitaplarda karşılaşacaksınız. Bazı arkadaşlar lise, ön lisans, lisans tamamını da almak isteyecekler. Bu kitaplar orijinal sorulardır. Bizim deneme sınavlarımız, soru bankalarımız, konu anlatımlarımızla beraber piyasadaki E K P S S formatına yüzde yüz uygun olan sınavlarımızdır. Sınavlardan, bu kitaplardan almak isteyen arkadaşların beş yüz otuz iki <coughs> üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz WhatsApp hattından sipariş verebilirler. Erken başvuruyla tam beş yüz liralık bir avantajınız olacak. Kitapların dağıtımı iki bin yirmi beş yirmi Ağustos tarihinden itibaren adreslerinize kargoyla gönderilecektir. Ve en önemlisi, bizim tüm kitaplarımızı yazan ana yazar kadrosunun el emeği göz nuruyla hazırlanmış çözümler. Yani tüm öncesi orijinal sınav soruları, sonra bu soruların ayrıntılı çözümleri, sorudan soru yakalayan ayrıntılı çözümleriyle oluşmuş pırıl pırıl sınav formatında, sınavın puntosunda kitaplar. Beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz arkadaşlar sipariş için.